Mevcut artı para kredisi limitlerini sıfır faiz imkanı ile kullanabiliyor. Emekli maaşını Q N B Finansbank'a taşıyan emeklilere dört bin T L'ye varan promosyon ödemesi yapılıyor. Promosyon ödemesi aşağıda belirtilen emekli maaş tutar aralıkları dikkate alınarak yapılıyor. Aylık bin dört yüz doksan dokuz T L altında maaş alanlara iki bin altı yüz elli T L, aylık bin beş yüz T L ile iki bin dört yüz doksan dokuz T L arasında maaş alanlara üç bin üç yüz elli T L, iki bin beş yüz T L ve üzeri maaş alanlara dört bin T L promosyon ödemesi yapılıyor. Denizbank emeklilere bin yedi yüz T L'ye kadar promosyon ödemesi yapıyor. Promosyon ödemesi emekli maaş tutarı dikkate alınarak yapılıyor. Aylık bin beş yüz T L altında maaş alanlara altı yüz yetmiş beş T L, aylık bin beş yüz T L ile iki bin beş yüz T L arasında maaş alanlara sekiz yüz elli T L, iki bin beş yüz T L ve üzeri maaş alanlara bin T L bir otomatik ödeme talimatına ek yedi yüz elli T L promosyon ödemesi yapılacak. Şekerbank emekli promosyonu olarak iki bin T L ödeme yapıyor. Ziraat Bankası, bin beş yüz T L'den emekli aylığı alanlara beş yüz T L, bir virgül beş yüz ila iki virgül beş yüz T L arasında emekli aylığı alanlara altı yüz yirmi beş T L, iki bin beş yüz T L ve üstünde emekli aylığı alanlara yedi yüz elli T L tutarında ödeme sağlıyor. Maaşı bin beş yüz T L'ye kadar olanlara üç sene amacıyla toplam beş yüz T L, bir virgül beş yüz ila iki virgül beş yüz T L arasında olanlara altı yüz yirmi beş T L, iki bin beş yüz T L ve üzeri olanlara yedi yüz elli T L ödeme sağlanıyor.